Palau.
Evet, merhabalar. Videonun bir önceki bölümün devamını olduğu gibi kaldığı yerden devam etmek isterdim ama bir video denemesi yaptım ve çok uzun süre ilerledim. Hiçbir şey bulamadım. Herhangi bir şekilde güzel bir içerik çıkamayacaktı. Çünkü dümdüz ve bomboş oldu. Hatta açlıktan anlayabilirsiniz. Hiç yiyecek kalmadı ve açlığım sıfır. Sıfıra indi. Bu yüzden bakalım iyice bir gidelim. Bir daha deniyorum yani video çekmeyi. Kaldığımız yerden direkt video çekseydim siz de çok sıkılacaktınız ve bomboş bir video olacaktı. 40 dakika falan uğraştım. Gene de doğru düzgün bir yer çıkmadı karşıma. Bir iki tane yer çıktı ama bomboştu. Yani herhangi işimize yarayacak bir şey yoktu. Bu yüzden tekerler şöyle işte. Bir de üstüne arabanın tahta taktım. Bir de fara bir şey taktım. O kadar. Daha bir şey yok. Ha, şu tekerler, bu da bu. O kadar. Başka bir fark olmadı yani. Gelişme yok. Otobüs bulduk. Hadi bakalım, tekerleri var. Çok iyi, çok iyi. Umarım motoru vardır. Ve deposunda sıkıntı yoktur. Çünkü borumuz yok. Şuraya bakalım, boru var mı? Yok. Umarım deposunda sıkıntı yoktur. Yani içinde su falan karışmamıştır. 35 litre sıvı yağ var. Hay amına koyayım ya. Boşaltmayı deneyelim o yağı bir şekilde. Nasıl olacak bilmiyorum ama. Şimdi tavşan gelecek galiba. Tamam, neyse. Burada yağ var. Tamam, bir şekilde deneyelim bir. Nereden girebiliriz bu otobüsün içine? Motoru da var. Güzel. Motor. Motorda dizel var. Hay amına. Suyu da var. Güzel. Çıkamıyorum ama ben buradan. Heh, şuraya otur. Tamam. Kapıları bir aç da. Bir dakika. Heh. Kapıyı açtık. Yağını dökmemiz lazım bunun. Nasıl dökeceğiz? Amına koyayım. Arabayla ittirelim. Hadi bakalım. Olmuyor. Bir saniye, o zaman şöyle bir şey deneyelim. Bizim bunu devirmemiz lazım. Yoksa içindeki yakıtı alamayız. Yani şu lastikleri bir sökelim bakalım. Söktük. Şimdi bir devirmeyi de deneyelim. Az bir şey, evet, dökülüyor. İçindeki yağ dökülüyor. Ölmeyiz umarım burada. Su kesildi bakalım, ses kesildi. Boş, yes. Boşalttık.
Güzel. Şimdi <clears throat> aracımızı şuradan çekip tamam, çektik aracımızı. Nelerimiz var? Bu gaz falan bunları boş ver. Yağ karışık. Su. Yok mu amına koyayım? Aldık. Motordan artık oraya boşaltacağız. Motorun içindeki dizeli oraya boşaltacağız. Boşalttık. Ama yağ koyalım biraz. Su var burada. Lan dizel buradaymış amına koyayım ya. Galiba yağımız da başka yağ da yok. Şunun yağını alalım koyalım motorun. Evet, yağımızı fullledik. Bu boş, bu full. Montaj. Tamam, güzel. Suyunu bunun biraz doldurabiliriz. Ha, bundaki nerede? Bu radyatörden ses geldi. Dur bir sabah olsun. Gece gece anlaşılmıyor hiçbir şey. Tamam. Devam edelim. Şu kapıyı aç. Evet. Şimdi ne yapıyorduk biz en son? Dizel koyduk. Dizeli koyduk. Şuranın çatısına bakalım. Yemek yok. Açlıktan öleceğiz galiba bu oyunda. Ha, şu bagajda bir şey bulmuştum sanki ben. Evet, şurada bir şey var. Evet. Bunu aldık. Bu gitmesin ama. Gene sen buraya gir. Tamam, bunu doldurduk. Ha, bunu koyacaktık. Daha bu nasıl olacak? Bunu buraya takalım. Takamıyoruz. Ha, burada radyatör takılı çünkü o yüzden takamıyoruz. Tamam. Radyatörden ona boşaltalım suyu. Tamam. O radyatör. Hatta dur, biraz daha koyabilirsek koyalım. Su. Bunda bayağı bir su var. Hemen dolduralım. Doldurduk. Radyatörümüz full. Tamam mı?
Tamam, radyatörümüz full. Otobüsümüzün yağı full. Motorumuzun yağımızı fullledik. Başka neyimiz kaldı? Dizel, tamam. Bu dizelin hepsini koymayacağım. Çünkü daha güzel bir araç bulabiliriz. Çekici bulabiliriz. Bilmem vesaire bir şeyler bulabiliriz. Güzel araçlar. Hepsini koyarsak olmaz. Amına kodum niye çıkmıyor buradan? Hepsini koyarsak patlayabiliriz. Yani daha güzel bir araç bulduğumuz zaman sıkıntı çekeriz. Şöyle ne var ne yok. Hepsini. Daha dur şu arka kapıyı açayım ben. Orta kapı. Çıktı. Tamam, ananı sikerim seni. Aa, az kalsın kaybediyorduk bak. Her şeyimiz içinde amına koyayım. Tamam, yolculuk başlasın. Otobüsümüzü çalıştırdık. Otobüsle gidiyoruz artık. Işıklarımızı yakabiliyor muyuz? Evet, ışıklarımız güzel. Şunu kapat ama. Kapılar ananı, o kapı değil amına koyayım. Bir şey düşmesin de aşağı. Güzel güzel. Otobüsle gidiyoruz artık. Ama bu çekmiyor ya. Kayıyor. Patiye sarıyor. Ne oluyor? Evet, yokuşta biraz sıkıntı çekiyoruz. Diğer ayna yok. Ayna sıkıntı değil, olmasın zaten. Arkadan gelen yok. Niye stop etti lan? Araç stop etti ve geri kayıyor. Tamamdır, geri döndüm. Evet, araç stop etti. Geri kayıyor. Nasıl yapabiliriz? Şöyle bırakalım el frenini. Tamam, şimdi geri kaymıyor artık değil mi? Şu kapıyı açalım. Galiba yakıtımız bitti, ondandır. Evet, deli gibi yakıt harcıyoruz. Ne var sende? Dizel, tamam. Biraz böyle 7-8 litre atacağım bunu. Tavşan bağırdı. Bak tavşan çağırıyor amına koyayım. Yok ama burada değil galiba. Evet, burada değil. Hemen 5 litre yeter. Evet, çalıştı aracımız. Devam edelim aynı şekilde, yola devam.
Bayağı hızlı gidiyor sanırım. İbreye göremiyorum ibreye. İbre ananı satayım, orada yer var. Ya çok hızlı gittik bak ya. Fazla hızlı gittik. Bak orayı kaçırdık amına koyayım. Bak bak hala duramadım hala. Şu an full frendeyim. El frenini bile çektim yani şu an. Oo. Biz durana kadar. Oraya geri dönmemiz lazım. Fazla geldik. Hala frene basıyorum ya. Ne kadar... Ara freni bir gram tutmuyor ya. Hiç tutmuyor frenler, sıfır. Da buradan nasıl döneceğiz şimdi? Uçurum burası. Geri geri mi gideceğiz oraya kadar? Ne olacak? Şöyle dönebilirsek. Tamam, böyle dönülür evet. Oraya geri gidelim bir. Bir yer, güzel bir yer bulduk. Bir de bir yer bulmayalı bayağı bir olmuştu. Şimdi orayı es geçemem. Yemeğimiz de yok bu arada. Yemek lazım. Ölürüz yoksa. Çekmiyor ya. Çapraz çapraz gitmeyi denedim de. Çekmiyor yani. Yokuş çok yüksek. Çok dik. Aşağı düşeceğiz amına koyayım. Hiç hareket sonra normal düz bile gidemeyeceğiz yani. Hadi dön. Hadi. Hadi dönersin. Hadi. Hadi bir kere daha dön. Yok abi, ben oraya yürüyerek mi gitsem acaba? Yürüyerek gidilir mi acaba? Bakalım da. Bayağı bir uzakta ya. Hadi bakalım yürüyerek gidelim. Oba, çekici bulduk. Çekici bulduk. Yes. Bayağı çekici bulduk. O zaman bu çekiciyle geri dönüp aracımızı alıp ya da bu çekiciye otobüs yükleyemeyiz. Aynen, yüklenmez otobüs. Aha, burada da araç var. Oğlum güzel araba bir de ha. Bak bu yapılır. Vallahi yapılır. Motoru nasıl? Motor falan da iyi yani, idare. Yani biraz hareket etsem. Şöyle biraz arkası da bak büyük.
Bak kızağımız da var, tamam. Sadece tek yapmamız gereken bir boru bulsak süper olacak. Oo, benzin de var içinde, süper. Sadece biraz su koyacağız araca ve bu araç yürüyecek. Dur ben buraya bir save alayım. Aldık, tamam. Dizel var, bir ton dizel var. Yağ var. Tamam, bu aracın çalışması için gereken şeyler var galiba burada. Soğutmuşsunuz. Tamam, bir su lazım olacak bize bayağı. Bak bunun da motoru aynı diğeriyle. Bu benzinli mi lan? Galiba bu benzinli. Yağın biri burada. Benzin. Benzin az bir şey koyduk. Ve çalışacak mı görmek istiyorum. Neden çalışmıyor? İki zamanlı mı acaba bu? Benzin az koyduk, tamam mı? Yağ da hafif bir şey koyalım. Ha, çok az koyduk. Evet, iki zamanlıymış. O zaman iki zamanlıysa bu abi. Öyleyse bu sıvı yağ, bunu biraz kullanalım, tamam mı? İki zamanlı. Bununla çalışacak yani. %6 yağ olsun. Kalan gene biraz daha. %5 olur. Tamam. %5 yağ dolu. Yani şu benim dikkatimi çok bozuyor. Bir git ha. Dizel var burada. <clears throat> Su koymamız lazım. Su bulmuştuk değil mi biz? Nerede bulmuştuk acaba suyu? Bunda yağ vardı. Ha, şurada bir değişik bir depo vardı aynen. Su var bunda. Bunu dolduralım. Evet. Su karışmış ama onu kullanamam. Temiz olsun. Başka su var mı? Başka su. Bunun depoda benzin var. Güzel. Buna da su lazım. Bizim aşağı gidip aşağıda bak bizim suyumuz vardı. Aşağı gidip o suları bulmamız lazım. Bunu da çalışır hale getirmemiz lazım. Bu da iki zamanlı sanırım. Bakalım. Evet, bu da bu aracın da motoru iki zamanlı. Çalışmayacak. Yağ istiyor. Normalde yağsız da çalışır da. İşte. Oyun. Şöyle. Sana %3 koyacağım.
Ha, senin koltuk çıkıyor. Üf, mükemmel abi, koltuk da çıkıyor. O koltuğu çıkarıp oraya motor koyacağız o zaman. Motor çok iyi olacak. Şöyle. Bak çarptık. Bu aracın kontrolü çok zor. Çok sıkıntılı bir araç bu. Dönmüyor amına koyayım bunu. Leş gibi bir şey bu. Tamam, şimdi olması lazım artık. Ne oldu bu araca? Ha, bunun suyu yok değil mi? Suyu yok. Buna su koymamız lazım biraz. O zaman senin sudan biraz koyacağım. Mecbur. Hararet yaptı. Ananı sikeyim. Su kaynatıyor. Çalışması lazım. Çalıştı. Ama bak araba çok yamuk duruyor ya, dur. Kaydedeyim de be. Oldu. Bak bu araba düşer buradan. Evet, şimdi daha iyi.
Evet ama çok hızlı gidiyor. Frenlemiyor bu. Frenler tutmuyor yani. Bayağı işe yaramıyor gibi bir şey frenler. Oğlum bu şeyler ne lan? Evet, otobüsümüz de orada. Kasmaya başladı artık oyun. Çok çünkü item var her yerde. Otobüsümüzü bırakmayı tercih ediyorum. Oğlum dursana lan. Araç durmuyor lan. O kadar dik ki. Yani o harbi dik yani. Benzinimizi alalım. Bak bunlar da geliyor. Akın akın geliyor. Çarpınca kırılacak mı? Kırılmadı. Baksana kayıyoruz yani. O kadar şey dik. Lan çalışır halde bırakmışız bir de. Şimdi burada bayağı dizel var. Tamam mı? Bayağı bir mesafe var ya buradan oraya. Ama başka bir şey kalmadı. Her şeyi aldık. Artık kaçalım buradan. Otobüsümüzü bıraktık. Koltuğumuzu bıraktık. Tamam. Aşağı ineceğiz aşağı. Ya bu araba... Aracımız frenlemiyor ki. Aa, hiç frenlemiyor. Neyse biraz aşağı inelim de aşağı inince düzeltiriz. Sonra da kapatırız. Şöyle ama. Tamam.
Evet. Şimdi uyandık. Şöyle bir bakalım aracımıza nasıl olmuş. Güzel güzel. Şimdi aracımızı çekiciye yükledik. Zaten asıl hedeflerimizden biri buydu. Güzel oldu. Çekicinin üstünde. Şunu biraz şöyle yapayım. Kaysın hafif oraya. Ön tarafında hafif. Şöyle biraz daha. Aynen. Bayağı güzel oldu. Aracımız bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O ne lan? Uzaylı geliyor oğlum. Uzaylı geliyor moruk. Bak bak. Uzaylı geldi kanki. Uzaylı geçti. Gitti. Gidiyor hala. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Palau.